Arkadaşlar, TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere sahibinden durduruldu hatası çözümünden bahsedeceğim. Arkadaşlar, sahibinden uygulaması bili- biliyoruz ki çoğumuzun telefonunda mevcut. Bazı telefonlarda bu durduruldu hatası verebiliyor. Ee, arkadaşlar ilk olarak uygulamanın güncel olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar bakın, sahibinden uygulaması burada. Yapmanız gereken işlem Google Play'e girerek sahibinden yazmak. Eğer bakın bende mesela uygulama güncel değil. Uygulama güncel değil ise durduruldu hatası verebilir. Bu uygulamayı buradan güncellemeniz gerekiyor arkadaşlar. İlk olarak yani hatanın e, alınmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Bunu yapmanız akabinde e, uygulamalara girelim ayarlardan. Tekrar buraya da sahibinden yazalım arkadaşlar. Depolamaya tıklayalım. Ön belleği temizle diyelim arkadaşlar. Bu iki işlemi yaptığınızda e, sahibinden durduruldu hatası çözülecektir çok yüksek ihtimalle. Tabii ki bu söylediklerimiz yüzde yüz çözüm yöntemi değil, ancak denemeye değer yöntemler. Umarım faydalı bir, bir video olmuştur. İzleyen herkese teşekkürler.